Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Benim Ebubekir. Bu videomda sizlere Alight Motion nasıl kullanılırın ikinci serisini çekiyorum. Arkadaşlar birinci serisi gerçekten çok ilgi görmüş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu an ne kadar izlenmiş ekranda verdim. Dostlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Konuyu uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Alight Motion'ın birinci serisinde en çok aldığım sorulardan bir tanesi, abi uygulama indirdikten sonra İngilizce oluyor. Arkadaşlar bunun sebebi siz uygulamayı indirdikten sonra kuruyorsunuz ve kurduktan sonra siteye İngilizce olarak atılıyor ve siz bunu indirip kurduğunuzda da İngilizce şeklinde başlamış oluyorsunuz. Bunun dilini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı değil ama siz Türkçe olarak başlamak istiyorsunuz. Bunu farklı ve çok genellikle bildiğiniz sitelerden indirin arkadaşlar. Ya da Pro şeklinde kullanmak istemiyorsunuz da Play Store üzerinden indirebilirsiniz. Ben şimdi bunu Pro şeklinde indirmedim çünkü Alight Motion'ı sürekli kullanmıyorum. Sadece video amaçlı kullandığım için indirdim. Evet arkadaşlar, şimdi bu sağ en altta ana sayfa, öğreticiler, artı butonu bizim yapacağımız proje kısmı, projeler bizim daha önce hazırlamış olduğumuz beklenilen kısım. Öğelerde Alight Motion'un bizi beklettiği yani verdiği öğeler kısmı. Şimdi bu öğreticiler kısmında Alight Motion bize yani efektlerin nasıl konulacağını ya da nereye indireceğimizi her şeyi detaylı bir şekilde anlatıyor. Bunun artı butonu dediğim gibi proje oluşturacağız buradan. Bizim önceden yapmış olduğumuz projeler kısmı. Öğeler de az önce dediğim gibi Alight Motion'un bize sunmuş olduğu öğeler kısmı arkadaşlar. Şimdi biz öncelikle projemizi oluşturma kısmına giriyoruz. Projenin sağ kısmında element var. Şimdi bu element kısmı aslında projeyle hemen hemen aynı diyebilirim. Şimdi sadece arka fon kullanamıyorsunuz burada. Biz genellikle işimiz proje kısmında oluyor arkadaşlar. Buradan siz projenizi artık hangi uygulamaya göre yapacaksanız ona göre ayarlıyorsunuz. Aynı şekilde element içinde geçerli. Buradan çözünürlüğünüzü ayarlıyorsunuz. Hangisini destekliyorsa arkadaşlar en yüksek ya da en düşük, kasıyorsa düşüğe çekmenizi tavsiye ederim. Kare hızınız aynı şekil kasma yaşıyorsa 15'e çekmenizi de tavsiye ederim. Zaten bununla alakalı videom var. Arkadaşlar açıklama kısmına Alight Motion'ın bütün serilerini çektiğim videonun hepsini açıklama kısmına koyacağım. Oradan istediğinize ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi projemizi oluşturalım. Ve bazı kardeşlerimiz diyor ki arkadaşlar, abi ben fotoğraf eklemiyorum ya da video ekleyemiyorum. Şu sağ en alt köşeden artı butonuna basıyorsunuz. Ve burada bize Alight Motion bütün araçları sunuyor zaten. Şimdi bu şekil kısmından istediğiniz şekli fotoğrafınızı ya da videonuzu aktarabilirsiniz. Bunun sağ tarafında fotoğraf ve video var.
Eğer programı yeni indirmişseniz program zaten size otomatik buna erişime izin ver adlı bir uyarı verecek. Siz de bunu kabul ediyorsunuz. Evet, ben şimdi herhangi bir videomu aktarıyorum arkadaşlar. Sesini kısalım telif yememek için. Evet, mesela örnek böyle bir videom var arkadaşlar. Şu an ben kasma almıyorum ama kasma alan arkadaşlar için de çözümümü açıklama kısmındaki koyduğum videodan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dostlar zaten birinci serimde Şake yani edit yapmıştım biraz üstünde. Onun edit nasıl yapılır, bass shake nasıl eklenir adlı videomda açıklama kısmına koyuyorum. Ona da ulaşabilirsiniz. Evet, geldiniz, videomuz geldi görmüş olduğunuz gibi. Eklemeyi de öğrendiniz. Artıya basıyorsunuz ve fotoğraf ve videodan ekleyebilirsiniz. Evet, peki bunu yaptık. Sonra müzik eklemek istiyorsunuz. Buradan ses diyorsunuz ve sizin buradan bütün dosyalarınızdaki müzikleri veriyor arkadaşlar. Buradan aynı şekilde proje başındaki öğeler kısmı var. Buradan da kullanabiliyorsunuz. Serbest çizim, video içinde çizim yapmak isterseniz kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun altında vektör çizimi var. Metin ekleyebilirsiniz. Onun dışında videonun üstüne bastığınız zaman buradan video hızını ayarlayabilirsiniz. Ama şu an bu katman video veya ses ortamı içeriğinden hız kontrolü kullanılamıyor adlı bir uyarı var. Bu hatanın nedenini ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle onu araştırıp onunla alakalı bir videoda çekebilirim arkadaşlar. Sonra buradan şu sol tarafa bastığınız zaman videonuzu bölüyor. Yani atıyor sol kısmını. Geri almak istiyorsunuz. Burada geri al tuşuna basarak da geri alabilirsiniz. Ya da sağ tarafını silmek istiyorsunuz. Sağ tarafını siliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde orasını yanlışlıkla kaybettiyseniz de böyle işaretiyle, yani geri al işaretini alabilirsiniz. Ortada bastığınız zaman videonun ortasından bölüyor arkadaşlar. Geri almak için de aynı şekilde geri alabilirsiniz. Ondan sonra burada renk ve dolgu, buradan videonun rengini ve dolgunluğunu ayarlayabilirsiniz. Zaten görüyorsunuz neden neye göre değişiyor arkadaşlar. Ondan sonra burada kenarlık ve bölge var. Bir dakika, bunu geri alalım. Bunu kullanmak istemiyorsunuz da geri tuşuna basarak ya da silebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ondan sonra videomuzun üstünde başka ne oynama yapabiliriz? Bir dakika. Şunu bir silelim, bir daha tekrar alalım. Evet. Ondan sonra işte buradan sesini kısabilirsiniz. Şu sağ en köşede sesini kısabilirsiniz. Kenarlıklar ve bölgeliklerini buradan ayarlayabilirsiniz. Hoşunuza gitmiyorsa arkadaşlar. Ondan sonra buradan kırışma ve opaklık her şeyini buradan ayarlayabilirsiniz. Karartma, örnek vereyim. Nasıl istiyorsanız, hoşunuza nasıl gidiyorsa hepsini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl gözünüze hoş geliyorsa ya da beğenmiyorsanız kullanmaya da biliyorsunuz dostlar. Ondan sonra burada taşı ve çevir var. Burada Video esnasındayken yani efektlerini buradan ayarlayabilirsiniz. Şu alt köşeden eğimini, düzlemini ayarlayabilirsiniz, dalgalanmasını. Ya da burada bir kısma artı ekliyorsunuz. Burada böyleyken burada böyle düz olmasını istiyorsunuz. Farklı farklı boyutlarda ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra şu sol alt köşede eğrili sıfırla ya da çevirmeyi sıfırla adlı kullanım şekilleri de var. Hepsini kendinize öz bir şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra şu bölgeden de videonun eğimini, her şeyini ayarlayabilirsiniz. Sonra şekil düzen. Buradan videonun şeklini ve düzenini ayarlayabilirsiniz. Büyük küçük nasıl istiyorsanız. Zaten görmüş olduğunuz gibi kayıyor, küçük büyülüyor zaten. Buradan da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da artıya basarsınız. Burada büyük olsun. Sonra videoyu biraz daha ileri alırsınız. Eksi yaparsınız, küçültürsünüz. Bunu kendinize öz her bir şekilde editlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Efektler kısmından dediğim gibi birinci videoda shake nasıl eklenir yaptım. Şu sağ köşeden kopyalıyorsunuz efektlerinizi. Oradan da yapıştırıyorsunuz. Efekt ekle kısmına geldiğinizde de buradan Alight Motion'un efektlerinin her şeyini yapabilirsiniz. Zaten güzel efektleri var arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, Alight Motion'ın kullanma şekli de böyle. Bunu bitirdiniz, işleminizi nasıl kaydedeceksiniz? Sağ en üst köşede çıkart işaretine basıp burada zaten otomatik olarak çıkartıyor. Ne kadar boyutumuz var? 43 MB'lık, dışa aktar diyoruz. Burada ben Pro'sunu indirmediğim için benden filigran uyarısını veriyor. Filigranı sevmiyorum dediğim zaman devam et diyorum. Ve bu sefer dışa aktarmaya hazırlanıyor. Sisteminiz ne kadar hızlıysa o kadar da hızlı çıkartıyor dostlar. Buradaki uyarı biraz hızlandıracağım. Hızlandırmadan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kaydetme sayfamız geldi. Buradan kaydet diyerek otomatik olarak galerinize kaydediyor arkadaşlar. Ya da paylaşmak isterseniz paylaşa basıp paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım bu videomda işinize yaramıştır. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmına koymuş olduğum Discord ve Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz.